Güzel ülkemin güzel insanları merhabalar. Ben Türkçe öğretmeniniz Ersin Gündoğdu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle halk edebiyatını ele alacağız. Halk edebiyatı on üçüncü yüzyılda başlayıp on dokuzuncu yüzyılda varlığını sonlandırmıştır. Ortalama soru sayısı minimum iki, maksimum üç sorunun geldiği bir alandır. Halk edebiyatını bizler dört ana başlık altında ele alacağız. İlk başlığımız halk edebiyatı nedir? Halk edebiyatının genel özelliklerine değineceğiz. Hemen ardından anonim halk edebiyatına değineceğiz. Burada anonim halk edebiyatının özellikleri, anonim halk edebiyatının nazım biçimleri ve nesir konusu ele alınacak. Anonim halk edebiyatının nazım biçimlerini şu şekilde kodluyoruz. Ucuzun, kalitenin tek adresi. Manita çikolatalar diye kodluyoruz. Bakın anonim halk edebiyatının nazım biçimlerini manita diye kodluyoruz. Manita. Bakın içinde zaten bir maniyi gördün mü? Ninni, türkü, ağıt. Anonim halk edebiyatının nazım biçimlerini manita diye kodluyorum. Ucuzun, kalitenin tek adresi. Manita çikolataları. Ardından nesir halk edebiyatında nesir ele alınacak. Halk hikayeleri, fıkra, tiyatro, tekerleme, bilmece, arkış, kargış gibi konular işlenecek. Daha sonra aşık edebiyatına geleceğiz. Burada aşık edebiyatının genel özelliklerine değineceğiz. Aşık edebiyatında nazım biçimleri, nazım türleri ve temsilcilerini ele alacağız. Aşıklarımız karamsar, melankoli, hasta ruhlu insanlar. E, dolayısıyla hasta ruhlu insanlar nasıl bir ortamda yaşarlar? Bakın kasvet, kasvetli bir ortamda yaşarlar. Koşma, semai, varsa, destan diye kodluyoruz. Bakın aşıklarımız sevgiliye bir mektup yazar. Peki mektup ne parçasıdır? Bir kağıt parçasıdır. O zaman aşık edebiyatının nazım türlerini, nazım türlerini nasıl kodluyoruz? Söyleyin bakalım. Kağıt diye kodluyoruz. Aşık edebiyatının nazım türleri kağıt, koçaklama, ağıt, güzelleme, taşlama, kağıt. Bakın aşık sevgiliye mektup yazar, sevgili mektup yazar. Mektup ne parçasıdır? Bir kağıt parçasıdır. Koçaklama, ağıt, güzelleme, taşlama. Hemen ardından tekke edebiyatına geleceğiz. Tekke edebiyatının genel özellikleri, tekke edebiyatının nazım türlerini ve temsilcilerini işleyeceğiz sizinle. Bakın tekke tasavvuf edebiyatında ne düşüneceğim bana söyler misin? Tekkede ne düşünülür? Gidip de başka şey düşünme sakın ha. Tekkede ne düşüneceksin? Söyle bakalım. Tekke dersin hocam, dini düşüneceğim. Başka şey ne yapmam? Düşünmem. O zaman tekke edebiyatı nazım türleri nasıl kodluyorum? Dini düşün. Deme, ilahi, nutuk, devriye, şatiye, nefes. Tekrar et. Tekkede başka şey düşünmüyorsun. Aklına ne gelecek? Din gelecek değil mi? Tekke. Tekkede dini düşünüyorsun. Deme, ilahi, nutuk, devriye, şatiye, nefes. Sevgili gençler, halk edebiyatı diyelim. Halk edebiyatı halkın arasında gelişen, kaynağını İslamiyet öncesi Türk edebiyatı, Anadolu kültürü ve İslam geleneğinden alan bir edebiyattır.
Genel özelliklerine baktığımızda, şimdi genel özelliklerine geçmeden önce sizlere çok güzel bir yöntem öğreteceğim. Halk edebiyatı yüzde doksan dokuz kendine ait özellikleri barındırır. Divan edebiyatından karşılıklı etkileşim vardır. Alışverişi de bulunacak divan edebiyatıyla. Ancak bu alışveriş nasıldır? Sınırlıdır. yüzde doksan dokuz kendi özelliklerini kullanacak. Az da olsa divan edebiyatından bir şeyler almıştır. Bakalım şimdi. Halk edebiyatı sade ve yalın bir dil kullanılmıştır. Az da olsa Arapça ve Farsça tamlamalara yer verilmiştir. Temel nazım birimi, temel nazım birimi dörtlüktür. Dörtlüğün yanına az da olsa beyit eklenmiştir. Temel ölçüsü hece ölçüsü kullanılmıştır. Genellikle yedili, sekizli, on birli ve on ikili kalıplar kullanılmıştır. Az da olsa ne diyeceğiz? Hecenin yanında aruzda kullanılmıştır. Ancak bu kullanma sınırlıdır. Eserlerde genellikle yarım uyak kullanılır. Az da olsa diyeceğiz ki tam, zengin, cinas ve rediflere yer verilmiştir. Ancak bu yer verilme sınırlıdır. Şimdi bana odaklan, gelelim zurnanın zırt dediği yere, yani dört yıldızlarımıza. Bak, İslamiyet öncesi ve İslami dönem edebiyatımıza baktığımızda nazım ve nesir alanda ürünler verilmiştir. Yani şiir ve düz yazı alanda ürünler verilirken şiir ön plandayken düz yazı hep arka plana atılmıştır, dışlanmıştır. Yine doğayla iç içe gerçekçi ve somut bir edebiyat anlayışı benimsenmiştir. Halk edebiyatının sanat anlayışı sanat toplum içindir anlayışı benimsenmiştir. Sanat toplum içindir. Genellikle toplumsal konular ele alınacaktır. Kafiye anlayışı kulak için kafiye anlayışı benimsenmiştir. Bunu nasıl göz için mi kulak için bak. Halk sonunda ne var? K bak, halk kulak. Kulak için kafiye anlayışı halk edebiyatında, göz için kafiye anlayışı divan edebiyatında. Halkın sonundaki K kulak, halk kulak. Şiirlerin sonunda şairlerin tapşırması, mahlası yer alır. Yine şiirler saz eşliğinde, bağlama eşliğinde dile getirilir. Herhangi bir hazırlık yapılmaz. Yani eserler doğaçlama, tuluat, irticali dile getirilir. Bir ön hazırlık yapılmaz. Kalem şairlerimiz var, meydan şairlerimiz vardı. Ne dedim halk edebiyatından? Sanatçılarımızın bazıları divan edebiyatından etkilenmiş, medrese eğitimi almıştır. İşte medrese eğitimi alan sanatçılarımıza kalem, medrese eğitimi almayan şairlerimize meydan şairi diyeceğiz. Yine şiirlerin toplandığı deftere cönk, düz yazılan toplandığı deftere mecmua adı verilir. Yine bakın, İslamiyet öncesi ve İslami dönem Türk Edebiyatı'na baktığımızda söz sanatlarına ve manzumlara yer verilmiştir. Halk edebiyatında bu yer verilme sınırlıdır. Peki öğretmenim manzum ne demektir? Kalıplaşmış söz sanatlarına manzum denir değerli öğrencilerim. Örneğin sevgilinin boyunun selviye, dişinin inciye, kaşının neye benzetilmesi kalıplaşmış söz sanatlarında. Halk edebiyatında yer verilmiş ancak bu yer verilme sınırlıdır.
Yine eserlerde aşk, tabiat, ölüm, din ve tasavvuf en çok işlenen konulardır. Sevgili gençler, bir sonraki dersimizde anonim halk edebiyatını ele alacağız. Anonim halk edebiyatının genel özellikleri, daha sonra nazım biçimi ve nesir türlerini işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Esen kalın.